Herkese merhaba, ben Gamze Karta. Bugün sizlerle birlikte Granny isminde değişik bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Ben böyle korkuyorum, tırsıyorum. Değişik bir oyun çünkü, anladınız mı? Tam korkuda değil, böyle gerilim de değil, kaçacağız, kadından saklanacağız. Deli bir kadınmış bu arada. Hazırsanız videomuz başlasın mı? Başlasın videomuz arkadaşlar. Ya ne ya? Ay! Ay! Anne, anne, anne! Çok korkuyorum ya! Bak lan ya anne ya! Çok korkuyorum ya! Elimi tutun. Hiç mi torunun yok? Hiç mi çocuğun yok? Hiç mi işin yok? Git yemek yap ya. Bu yaştan sonra niye beni kovalıyorsun? Önümüzde! Önümde! Açılma, geliyor! Hazırsanız videoya başlıyorum arkadaşlar. Ama oyuna başlamadan önce lütfen kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Unutmayın ki siz videoya ne kadar like atarsanız ben oradan videoyu sevip sevmediğinizi anlıyorum. Bu tarz oyunlar daha çok gelsin istiyorsanız video like atın. Tam şu anda başlıyorum. Bu ne ya? Başladım. Bu kadın çok korkunç. Bakar mısınız? Bir de orada ayıcık bakıyor bana. Başlıyorum gerçekten. Play basmak istemiyorum ama korka korka başladık. Ne diyor? Ses yapmayın diyor arkadaşlar. Kesinlikle ses yapmayacağız. Çünkü bu kadın sesten çok rahatsız oluyormuş. Sesi duyuyormuş. Her sesi duyuyormuş. Çıt çıkarmadan oyundan kaçmaya çalışacağız. beş günümüz var. beş gün boyunca bu evden kaçmamız gerekiyor. Hadi o zaman başlayalım. Arkadaşlar hazır mısınız? Başlıyoruz korkmaya. Biliyorsunuz ben ne kadar korkak bir insanım. Hayatta korku oyunu falan oynayamam normalde ama sizin için oynuyorum. Değerinizi bilin ve video like atın. Neredeyiz? Ne oluyor? Bura nere? Ya niye karanlık ya? Niye korku oyunları hep karanlık? Bir yerleri gösteriyor bana. Anneciğim yapma lütfen kork. Birden bir şey çıkacak diye korkuyorum şu an. Bir şey söyleyeceğim. Siz de böyle korku filmleri falan izlerken sesini kısıyor musunuz? Şu an videonun sesini kıstınız değil mi? Çünkü birden bir şey çıkacak sanıyorsunuz. Ya nereye götürüyorsun hadi? Ne yapacağım? Deli kadın çıkarsa şimdi birden. Birden gelip vuruyormuş bir tane bize. Ya lütfen böyle şeyler yapma ya. Benim kadar tatlı bir kızı niye korkutuyorsun? Beni tanısan gerçekten böyle şeyler yapmazsın. Ya ne ya? Ya bak beni sinirlendirme. Ya arkadaşlar ya. Arkadaşlar uyandık şu anda, yataktan kalktık. Ya bu karanlık ne? Ya al şu ışığı, gel buraya gel. Işığı almam lazım. Işık şu an elimizde, artık evi böyle aydınlatabileceğiz. Normalde bildiğiniz bu ışık olmasa her yer zifirik karanlık. Arkadaşlar bu vazo ne? Ne yapacağım vazoyu? Fırlatayım mı birinin kafasına? Fırlatabiliyor muyum? Vazoyu, onu görürsem kafasına fırlatabiliyorum. Vazoyu elime aldım. Tamam, gidelim. Vazo... Ay! Ay! Anne! Al, al sana. Ya fırlatamıyorum. Ya!
Geldi geldi. Ne yapmam gerek? Kafayı yedim. Ne yapacağım? Arkadaşlar ikinci gündeyiz şu anda. Öldük diye ikinci güne geçirdi. Amaç saklanmakmış. Saklanıyorum ben. Ben saklan. Hayır ya, gelme. Yatağın altındayım şu anda. Ses yapmamamız lazım yoksa bizi bulur. Çıkayım mı? Gelmiyor. Çıkacağım. Anneciğim şu dolaba bakacağım. Ya anne, bu ne? Bunu alayım mı vazoyu? Ben vazoyu alıp yatağın altına giriyorum. Ya gelmesin, gelmesin. Bu kadın benden ne istiyor? Niye gelmiyorsun? Çıkmam mı gerek? Çıkayım mı? Ses yapmayın, tamam mı? Geliyor, geliyor. Saklan yatağın altına. Geliyor, gördünüz mü? Ayak seslerini duyuyorum. Ya amacın ne? Niye geliyorsun abi? Gitsene. Başka işin yok mu? Niye beni korkutuyorsun?
Abicim beni bir bırak!
Beş günü tamamlamamız lazım arkadaşlar. Beş gün boyunca ona yakalanmadan geçirmemiz lazım günlerimizi. Zaten yakalanmak istemiyorum yani. Onu görmek bile istemiyorum. Kapıyı açtım. Niye gelmedi? Çıkayım mı? Anne, anne. <laughs> Çok korkuyorum. Ya çok korkuyorum. Arkadaşlar ben çıkıyorum çünkü gelmiyor. Gitmem lazım. Ya. Ay, aşağı ineceğim. Anne. Anne, anne, anne. Çok korkuyorum ya. Ya! Ses yaptık gelecek. Ses yaptık gelecek. Masanın altına saklanıyorum. Saklan, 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 saklan. Ya anne ya. Kalbim. Arkadaşlar ben bu oyunda giderim. Üçüncü güne mi geçecek? Üçüncü gündeyiz ve yakalandık salak gibi. Ya ne yapmam gerekiyor? Aşırı korkuyorum. Yine uyanıyoruz. Bu odada mı uyanacağım yine? Aynı odada yine uyandım. Şu dolabın içine saklanmaya çalışacağım. Dolaba saklanılıyor mu acaba? Dolabı kapat, kapat, kapat. Evet. Ya şimdi gelse ben korkudan ölürüm ya. Dolabın içinde beni bulamıyormuş bu arada. Dolabın içindeysem, yatağın altındaysam önümden geçiyor ama bana bir şey yapamıyor. Aynı geldi. Kapıyı zorluyor. Kapıyı açmaya çalışıyor. Çok korkuyorum ya. Elimi tutun. Gelme, gelme. Kapıyı açmaya çalışıyor. Duyuyor musunuz sesi? Nerede? Anne, çok korkuyorum. Geldiği an E'ye basıp burayı geri kapatmam gerekiyor arkadaşlar. Anne! Dolabı bulamıyorum heyecandan. Aa! Gelince dolabı... Aa! Kapat, kapat, kapat. Ya çok korkuyorum. Yemin ederim çok korkuyorum. Ben niye böyle oyunlara giriyorum? Ben salağım. Ben geri zekalıyım ya. Ya kapıyı da göremiyorum. Neredesin? Geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor.
Ne oldu? Önümüzde! Önümde! Ya git! Ya! Ya git, ya git, ya git! Altıma korkudan. Bir şey söyleyeceğim. Resmen dolabın önüne geldi. Bize baktı ama bize bir şey yapamadı. Demek ki saklanırsak hiçbir şey yapamıyor. Arkadaşlar bu kadın bizden ne istiyor? Çıkayım mı? Ya ben ben yemin ederim ben burada bitiremem mi beş günü? beş gün ben burada otursam. Ama sizin bir şeyler izlemeniz gerekiyor değil mi? Sizin oyunla ilgili bir şeyler öğrenmeniz gerekiyor. Yani benim buradan çıkmam gerekiyor. Ama korkuyorum. Tam şu anda kanala abone olursanız bu dolaptan çıkarım, yoksa otururum. Oldunuz mu? Oldunuz, tamam. Teşekkür ederim hepinize. Parmaklarınızdan öpüyorum abone olan. Arkadaşlar ben çıkıyorum. Ya günah benden gitti. Anne ses yapmayın, ses yapmayın. Hiç ses yapmamamız lazım arkadaşlar. Şu dolaba saklanayım, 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 saklanamıyorum. Kapan dolap, kapan. Dolabın içinde miyim? Değilim. Hayır, saklanamadım dolabın içine. Gelebilir, her an deli kadın gelebilir. Oyunun amacı kaçmak. Tamamen kaçacaksınız, saklanacaksınız ve beş gününüzü ona yakalanmadan geçir. <gasps> Orada, orada, orada. Açıl, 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 geliyor. Hayır ya, açamadım, kapı açılmadı. Ya niye böyle oluyor arkadaşlar? Neden? Neden hep yakalıyor beni? Bir de kafama vuruyor, kafama kafama vuruyor. Dördüncü gündeyiz. Umarım bugün yakalanmadan atlatabiliriz. Dördüncü günü yakalanmadan geçirmek istiyorum artık. Gerçekten yeter. Ve dördüncü günümüz. Hazır mısınız? Kapıyı açıp direkt dolaba saklanmam lazım. Dolabın kapağını açıyorum. Eğer gelirse dolaba saklanmamız lazım. Saklan, saklan, saklan. Nerede? Anne. Anne geldi. Geldi. Geldi arkadaşlar, geldi. Ya deli misin kadın sen? Gitsene. Hiç mi torunun yok? Hiç mi çocuğun yok? Hiç mi işin yok? Git yemek yap ya. Bu yaştan sonra niye beni kovalıyorsun? Ne istiyorsun? Bu kadın çok deliymiş arkadaşlar. Zır delinin teki. En ufacık seste bile rahatsız oluyormuş. Bunun torunu bence yoktur. Olsa ağlayan bebekleri bu hiç sevmezdi diye düşünüyorum. Gel gel gel. Gördünüz mü? Aşağı gitme, gelsene buraya. Gelsene kadın. Geliyor. Anne. Ya ben çok korkuyorum arkadaşlar. O yüzden oynayamıyorum. Aşırı korkuyorum. Yemin ederim ya. Ben bir daha korku oyunu oynamayacağım. Beşinci gün son gün ve hep yakalandık kadına. Arkadaşlar yine aynı yatakta uyandık. Burası niye kanlı kanlı? Şu vazoyu ben elime alabilir miyim? O kadının kafasına fırlatacağım. Ama yapmamamız lazım. Şuraya bırakayım, yok vazgeçtim. Dolabı açacağım. Anne ya gelme. Gelecek şimdi. Çok korkuyorum yemin ederim.
Ya yine geldi, lanet olsun, yeter ya yeter. Niye beni takip ediyorsun? Gitsene hayatımdan ya. Ne oldu şimdi? Beş gün bitti, ne oldu? Öldük. Hiçbir şey yapamadım. Kadından kaçamadım. Kadın beni sürekli sürekli yakaladı arkadaşlar. Ne olacak şimdi? Ya anne ya, yeter yeter, seni görmek istemiyorum. Git hayatımdan. Bir daha seni oynamayacağım. Vurma bana bak. Bak seni mahvederim çocuk. Ya niye tokat atıyorsun ya? Osmanlı tokatı atıyor bir de. Game over olduk arkadaşlar. Bir daha oynayalım mı? Arkadaşlar yeniden oyuna girdim. Bu sefer alt katlara ineceğim. Bu sefer gereken her şeyi yapacağım. Ve bu sefer daha iyi oynayacağımı düşünüyorum. Gerçekten çok korkuyorum. Hepinizden özür diliyorum. Ama çok korkuyorum. Bak birinci gün ve ben ilk günden korkuyorum. Kalbim küt küt atıyor. O kadını görünce, Granny'yi görünce gerçekten altıma s**tim ya. Ya çok korkunç. Gerçek hayatta böyle bir şey yaşadığınızı hayal etsenize. Psikopat ya kadın resmen. Ses yapmadan gitmemiz lazım. Lavaboda anahtar varmış. Evet. Bu anahtarla aşağı odanın kapısını açacağız. Granny'yi görürsek ne yapacağımı hiç bilmiyorum ama gerçekten. Şu kapıya gireceğim. Açıl. Kapan geri. Kapan, arkamdan gelmesin. Aşağı iniyorum. İnşallah aşağıda değildir. Oha! Bakar mısınız? Tünel var burada bir kat daha. Ya kadın buradaysa? Ya ses yaptık. Kesin gelecek. Ses yaptık ya. Ses yaptık. Anahtar bulmamız lazım. Acil yazın yorumlara. Bu ne? Bunlar ne işe yarıyor ki? Bagajı bununla açacağım mı? Bununla mı açıldı? Evet, bagaj açıldı. Anahtarı aldık. Yeni anahtarı aldık. Yeni anahtarla burayı mı açacağım acaba? Burası değil. Arkadaşlar en üste geri çıkacağım. Bu anahtar nerenin? Orada bir kapı görmüştüm. Sanırım oranın. Ama eğer kadın bizi yakalarsa bu kadar çabamızın hepsi boşa gidecek. Bu anahtarı boş... <gasps> Ses yapmayın. Ne olur ses yapmayın. Nefesinizi tutun lütfen. Anne! Anne! Birden karşıma... Çok korkuyorum. Aha, kutuların arkasında bir şey çıktı. Arkadaşlar bir, bir tünel açıldı. Nereye gidiyor? Kutuların arkasında bir şey var mı? Hayır. Her kutunun arkasında bir şey. Aha, bence buranın anahtarı. Sizce? Evet, bu ne? Bunları almam gerekiyor bence. Aldım. Devam ediyor. Bu ne? Ne yapacağız bununla sizce? Ya mermileri de aldık. Bunu da aldık. Bunu da aldık. Bunu kadını görürsek ona ok atacağız. Devam edelim hadi, şuradan aşağı ineceğim. Buradan hiç inmedik. Ne var acaba? Ya gelmesin ne olur, çok korkuyorum ya. Aşırı korkuyorum, yemin ederim. Görmek istemiyorum. Sanki şu tünelden geçeceğiz gibi eğileceğim. Evet. Gizli bir tünel buldum şu anda. Nereye geldik biz? Nereye geldik? Bura nere? Ayağa kalk çabuk, ses yapma ya. Çok ses çıkarıyorsun. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Aşırı korkuyorum. Şurada bir şey parlıyor. Parlayan şeylere bir şey yapmamız gerekiyor. Normalde bunu ateş edeceğim. Ama ateş edersem de kadın gelir. Değmedi. Üç tane var sadece bu arada. Oldu. Gel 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 gel. Tornavidayla sanırım kapıyı mı açacağız? Deniyorum. Açıl işte, şifre var. Tornavidayı da aldım. Niye açılmıyorsun?
Bu ne? Açıl. Ya ne oluyor? Çok korkuyorum ya. Şu an başka bir yerdeyim. Arkadaşlar ben burada aşırı gerildim. Ne yapmam gerekiyor hiç bilmiyorum. Yorumlara yazın. Videoyu burada bitirelim. Videoyu beğenseniz videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı gelsin istiyorsanız, daha doğrusu burada kaldığımız yerden devam edelim. İkinci serisi gelsin istiyorsanız videoya bol bol like atın. Unutmayın, sizin like'larınızdan hangi videoyu çekeceğime karar veriyorum. Hepinizi çok seviyorum. Umarım eğlenmişsinizdir. Daha doğrusu umarım korkmuşsunuzdur. Çünkü korku videosu çektik. Korku sevenler şu anda burada. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.